En az 10 bebeğin ölümüne neden oldukları ve haksız kazanç sağladıkları iddiasıyla 22'si tutuklu 47 sanığın yargılanmasına Bakırköy 22. Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam ediliyor. İlk gün tıklım tıklım olan duruşmaları 8. gününde neredeyse sadece basın mensupları takip ediyor. Duruşma Beylikdüzü Medilife Hastanesi hemşiresi Ceren Hatice Kırım'ın ifadesinin alınmasıyla başladı. Çalıştığı hastanenin dışında örgüt lideri olduğu iddia edilen Fırat Sarı'nın şirketinden de maaş aldığını doğrulayan sanık hemşire, bu paranın kaynağını sorgulamadığını, çok tecrübeli olduğu için kıdem ve mesai ücreti olarak verildiğini söyledi. Savcı daha sonra sanık hemşireye bu devirde insan kardeşine bile kolay kolay hat vermez. Neden Fırat Sarı'ya hat çıkarıyorsun, diye sordu. Kırım bu soruya da çocuk nöroloji, önemli bir alan, çok sorgulamadım cevabını verdi. Bir telefon konuşmasında yapılan denetimle ilgili, bize çomak soktular dediği hatırlatılan sanığa ne demek istediği soruldu. Telefonda konuştuğu kişinin o dönemki erkek arkadaşı olduğunu söyleyen Ceren Hatice Kırım, kendisinin sağlıkla alakası yok. Hastanem zarar görecek diye bu tarz cümleler kurmuşum. Çok uzun zamandır yeni doğan hemşiresi olduğum için çok denetim gördüm. Bu kez yapılan denetim çok detay ve farklıydı dedi. Sorumlu hemşire olduğu için Fırat Sarı'nın paraları kendisine gönderdiğini anlatan sanık, parayı bana gönderiyordu. Ben de dağıtıyordum. Hepsinin kaydı var, ben de hepsini size sunacağım. Yüksek meblağları sunacağım. Gelen her paranın çıkışı da var. Maddi bir kazancım olmadı dedi.